Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda MSÜ Matematik 27. soru adayı var. Konumuz muhakeme problemleri. Aşağıdaki görselde köpek kulübelerinde bulunan A, B, C, D, E isimli köpeklerin görünümleri verilmiştir. Bir köpeğin içerisinde bulunduğu kulübeden alınıp başka bir kulübeye konulmasına bir adım denilmektedir. Bir adımda sadece bir köpek hareket ettirilebiliyor ve her bir kulübeye yalnızca bir köpek sığıyor. A, B, C, D, E isimli köpekler sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 numaralı kulübelere konulmak isteniyor. Buna göre bu işlemin yapılabilmesi için en az kaç adım gerekmektedir diyor. Şimdi önce A'yı 1'e koymaya çalışalım. İşte niye bir çalışalım? Önce o zaman A'yı ne yapalım arkadaşlar? A'yı boşa alalım. Boşa alalım derken kastım şu. 1, 2, 3, 4, 5 numaralı herhangi bir kulübeye almayacağım. Şurada bulunan boş kulübelerden birini alacağımı varsayacağım. A'yı boşa aldım. O zaman B'yi de hemen kendi yerine koyalım. B'yi 2'ye koyduk. O zaman C'yi de hemen birden 3'e koyduk. A'yı da götürdük. 1'e koyduk. Şu an A, B, C köpekleriyle işim bitti. A köpeği, B köpeği ve C köpeği sıralamış oldum. E ve D köpeklere kaldı. O zaman şimdi de D'yi boşa alalım. E'yi 5'e alalım. D'yi de 4'e alalım ve oyunu burada noktalayalım. Bakalım kaç adım oldu? Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım, altıncı adım, yedinci adım. Demek ki 7 adımda bunları tamamen artık A 1'de oldu. B 2'de oldu. C 3'te oldu. D 4'te oldu. E de 5'te oldu. Yani sıralamış oldum arkadaşlar. Cevabım da Ceyhan olarak karşıma çıkacak. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.